Merhaba arkadaşlar, bugün çizim yapıyorum. Öyle, Hannibal izledik bugün. Ondan şey bir çizim yapmak istedim. E, olaylar yaşanıyor bazı ülkemizde biliyorsunuz. Boykotlar. Olabildiğince boykotu kendim uygulamaya çalışıyorum. Her ne kadar protestolara katılamasam da. Hı. Gözler benim gözlere benzer. Evet, kendim çiziyorum. Ay, self portrait. Benim badem gözler. Evet, öyle. Biraz gelişmeler... Ay, şehla yaptık la. Gelişmeler var. Yani tam olarak gelişme değil. Bu bayram benim için çok stresli geçecek yani, bu kesin zaten. Erasmus'la alakalı bir şeyler var çünkü. Ya seçileceğim ya seçilmeyeceğim. İşin içinde üzülmek var. Hayata küsmek var. Ama olsun. Elimden geleni yaptım. Biraz korkuyorum. Umarım güzel haberlerle gelirim. Yani temennim bu.